Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kaydetme penceresinin kaybolduğu durumlarda onu nasıl geri getirebiliriz onu işleyeceğiz. Şimdi şöyle çizimlerimizi yapmış olalım. Daha sonra bunu kaydedeceğiz. CTRL S diyerek ilk yeni bir dosya açtığınızda CTRL S derseniz klavyeden kaydetme penceresi çıkar. Bunun dışında buradaki A ikonundan Save dediğiniz zaman da yine aynı pencereye ulaşabilirsiniz. Veya buradaki ribbon'ın yani şeridin üzerindeki buradaki disket şeklindeki ikona tıkladığınızda da yine aynı şekilde kaydetme penceresi çıkar. Bazı durumlarda AutoCAD'in ayarları bozulduğunda arkadaşlar bu pencere çıkmayabilir. Bunu öncelikle ben bir kaybetmem lazım bu pencereyi. Şöyle yapalım. Şimdi önce burayı sıfır yaparak önce o pencerenin çıkmasını engelledim. Şimdi CTRL S diyorum. Bakın o pencere çıkmıyor. Artık bu şekilde yazı girmemiz gerekiyor kaydedebilmek için. Aynı şekilde buradan Save yapalım. Yine aynı. Bakın yeni bir dosya açalım. Burada da Save düğmesine bakalım. O pencere çıkmıyor. Böyle olduğu durumlarda, yani AutoCAD'in ayarı bozulup bu pencere kaybolduğu durumlarda arkadaşlar AutoCAD komut satırına Filedia yazıyoruz. Yani şu komut Filedia burada 0 veya 1 olur zaten. Bu 0 rakamını 1'e çevirdiğimizde arkadaşlar Enter dediğimizde artık sorunumuz çözüldü. Şimdi CTRL S dediğimiz zaman artık bu pencere geliyor. Buradan masa üstüne istediğimiz kaydı, istediğimiz ismi vererek kaydetmeyi sağlayabiliriz. Bakalım öbür dosyamızda. Evet, yine geliyor. CTRL S dediğimizde de yine aynı pencere geliyor arkadaşlar. Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.